Mikrofon takılırken bugün ee, Sibel, Öykü, ben bir aradaydık. Biz yemek yedik hep beraber. Arkadaşız biliyorsunuz, iyi anlaşıyoruz.
Hı hı.
Yemek yedik, mikrofonlar takılacak tam. Sibel Berker'e şey dedi, yürekli ol biraz falan dedi.
Ne alaka Berker ve Sibel ikilisi?
Anlatacağım şimdi. Yürekli ol biraz falan dedi. Ondan sonra
Ama söylerken de
Hı. Ne yaptı? Bir dakika otursun.
yürekli ol birazcık.
Dedi.
Ondan sonra Berker beni çekti dedi, kardeşim dedi, yani arkadaşım dedi. Bir şey mi var? Neden bana böyle söylüyor? Acaba aday olayım falan diye mi öyle yapıyor? Anlamadım ki dedi.
Hı hı.
Ondan sonra biz içeriye girdik.
Hı hı.
Hani mikrofonlar takıldıktan sonra siz yoktunuz.
Hı hı. Hı hı.
Sibel de biz, dedi ki bize, ben dedi Berker dedi benden hoşlandığını düşünüyorum dedi.
Ne?
Bir de Öykü'nün, ben neyden rahatsız oldum biliyor musun? Öykü'nün, evet Öykü'nün yanında bunu söylüyor.
Berker de mi ondan hoşlanıyormuş? Başka kim hoşlanıyormuş?
Hani
Bir o kaldı zaten ya, bir o kaldı.
Herkese diyorsun ya. Hani ne yaptı peki şey? Yani Berker ne dedi?
Berker bana sordu işte hani acaba ona ona aday olayım falan diye mi?
Sen ondan mı ağlıyordun yayından önce?
Yani insanlar burada iki yüzlü oynuyorlar.
Hani Berker'e de şey yapıyor yani millete göz kırpıyormuş ya, Berker'e de böyle
İnsanlar değil tatlım.
İnsan.
diyor. Gel yürekli ol bana açıl mı diyor yani.
Gel işte o. Evet.
Benden hoşlanıyorsun diyor. Vay be.
Ya bak şöyle, hoşlanabilir, hiç problem değil.
Ama hayatım.
Berker e, Sibel'den hoşlanabilir. Benim takıldığım, e, tilt olduğum tek konu, bak üçümüz arkadaşız, aynı sofrada yemek yiyoruz, oradan kalkıyoruz.
Hı hı.
Sen hani Öykü'nün yanında, Öykü'nün Berker'e olan şeyini bildiğin halde, ilgisini bildiğin halde onun yanında güle güle yürekli ol biraz, yürekli
İlgisini biliyor. Ki kız ağladı yayın öncesi o kadar.
Ve ben onu bu kadar savunurken dün e, göz kırpma
ol demesine tilt oldum.
Hı hı. Hı hı.
olayında ben birkaç kere yakaladım. Çünkü sadece Gökhan'a değil herkese karşı tavrı öyle.
Ne? E, Gökhan'a göz
Girmeden önce
Bir, bir saniye.
kırpmışsın, şahitleri var. E Berker'e böyle böyle, Berker sana hiçbir şey söylemediği halde Berker...
Kimseye göz kırpmadım. Gökhan burada artık kızlara belki
Gamze ikiniz vardınız.
Hayır.
günaydın derken göz kırpmamı gördüyse orada beğenmiştir.
Yayına girmeden önce
Hayır, kırpmışsın, şahitleri var bak.
Bu bir. İkincisi, evet.
yayına girmeden önce bana da şey demedim mi, sizi ayıracağımdan korkuyorsun.
Yalancı, bozacının şahidi şıracı.
Ya var
Berke'ye de mi göz kırptın?
Şurada.
Sibel'de bu konuyla ilgili bir
Berke'ye de mi göz kırptın?
Demedim mi ya?
problem var. Ben tepki veriyorum arkadaşım sana bu konuyla
Ben mi iftira atıyorum? Ben iftira atıyorum birisi
Abi bu
ilgili.
değilim.
kızın yanında en çok kim var?
Sen yanlış yapıyorsun.
Gamze var, Öykü var. Siz biliyorsunuz.
Bak sen yanlış yapıyorsun. Bu iş böyle olmaz. Bu işin prosedürü, bu işin şeyi bu şekilde değil. Arkadaşının ilgisini bildiğin halde artık benden öğreneceksin.
Senden mi öğreneceğim güzelim?
Orada burada ona buna göz kaş yapıp ondan sonra gelip burada ben iyiyim, ben yapmıyorum, siz öylesiniz, siz böylesiniz demeyeceksin yani.
Allah'tan bu kız oradaymış şahidi. Bu kızı da yalancı çıkartacaktın yoksa. Yazık bu burada yayından önce o kadar ağladı ki Didem sen görmedin, ben gördüm.
Ben seni savunulacak yerde savunuyorum, kusura bakma, şu an Öykü haklı.
O kadar ağlıyordu ki.
Savunulacak yerde savunuyorsam yedir, yani gereken şeyi de söylerim gerekiyorsa.
Ben kimseye cilve yapmadım.
Sen yanlış yapıyorsun.
Ben kimseye göz kırpmadım. Herkes çok iyi biliyor.
Çünkü
Niye Gökhan söylüyor göz kırptı diyor. Bu kız
Burada
Gamze bir sorsana,
söylüyor. Bu kız da
ben burada herkese
dün niye söylememiş
biliyormuş.
günaydınlaşırken
kritiklerde bu konu açıldığında?
he bir de
demek ki kızlarla göz kırpımdığımı gördü ki güzel göz kırpıyorsun dedi. Ben nerede gördüğünü sormadım. Bir daha kırpar mısın dedi. Kırptım. Ne oldu?
Ee, bir kere olmamış bu, defalarca olmuş ve Berker, demek ki bak Berker de bu durumdan şikayetçidir bence.
Ne oldu?
Ee, Berker bir şey söylemeden Berker'e laf atan sensin. Gökhan'a da göz kırpan sensin.
ben şunu
Başka
Bak.
Gökhan'la ilgili şunu söyleyeceğim.
bir erkeğe de...
Ben Gökhan'ın
Evet. Ha.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
sana yürüdü, bak Gökhan'ın sana ilgisi olduğunu düşünüyordum ama gerçekten demek ki bu
Tamam bu kadar.
Bir dakika.
Berker olayından sonra şunu
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi sen e,
Berker'in sana bir ilgisini mi hissediyorsun?
Öyle bir şey düşünüyorum, evet.
Sen Berker'in sana olan ilgisini hissedip Berker'i gördüğün zaman göz kırpıp yürekli ol mu dedin
Yok, göz
Evet.
yani?
kırpmadım. Öyle bir şey
Ya bunun ne anlama
Y-
yapmadım Didem.
geldiği hakkında bir fikrin var mı bu hareketinin?
Ya böyle Didem, Didem aynı böyle yapıyor bak, yan yanayız.
Anlat Gamze.
Buraya geldiği
Anlat.
Yani
zaman bir saniye.
Bak Gamze anlatsana.
Didem'le konuşuyor. Didem.
yan yanayız, yan yanayız böyle yapıyor.
Didem.
Bak kızın yanında ben gar- gar- garez oldum. Çektim dedim artık sen ne yapıyorsun Sibel? Ne yapıyorsun yani? Bu kızın günah değil mi? Gözleri doldu, ağlıyor da kötü oldu yani. Berker biraz yürekli ol, tamam mı? Söyle. Çocuk en son beni
Öyle öyle bak öyle
E zaten Berker
çekti.
bakmadı, öyle bakmadı. Anladın mı? Bakmasında da bir problem vardı.
Şöyle mi yaptı? Şöyle yapmış. O öyle anlattı bize.
Bak yanlış anlamış işte.
Belki bilmiyorum, dudaklarını bile ısırmış olabilir.
İstediği bak bunu çocuk al, almış.
böyle mi?
Sibel'den bunu almış.
Evet öyle.
Bana dedi ki Gamze dedi acaba falan diye böyle söylüyor. Anlamadım neye yürek bana dedi.
Bence o
Çocuğun bir şeyden haberi yok.
çok belli.
Aycan'a da diyordu ya ilişkilerinize dikkat edin diye.
Yürekli ol şu demek yani. Ha gel bana ilgini açıkla, bana bir şeyler yap benim için.
Didem.
Ben
Yok, bir şeyler benim için
Evet.
buradayım, hazırım demek.
yapayım.
Yürekli ol kız, bunu demek. Eşittir bu.
Evet, bu demek.
Berker'e neden böyle bir şey söyledim? Berker buraya her geldiğinde benimle konu olduğu zaman Sibel böyle, Sibel şöyle, bazen savunuyor, bazen yerini bile sokuyor gibi geliyor ya üstüme.
Hı hı.
Ben diyorum ki sen bunlarla geleceğini, hani ben hissettiğimde yanılmadığımı düşünüyorum. En azından dersin ki Sibel evet böyle böyle. De bu, bu konu yürekli ol.
Sen ne yapıyorsun biliyor musun?
Anlatabiliyor muyum? Bunu bana böyle gelme.
Sen şunu yapıyorsun, yayın öncesi göz kırpıyorsun, yayın öncesi erkeklere yürekli ol diyorsun. Yayında çünkü sana
Rabia,
Ve de iki
aday
canım bir şey
arada bir
olsunlar,
söyleyeceğim.
derede.
Bir bak, oradan bir bak bakayım.
yayında sana aday, bak yayında sana aday olduklarında ne yapacaksın sen biliyor musun?
Benim göz kırpmaya ihtiyacım var mı birisine?
Onlar sana aday olacaklar, sen hepsini reddedeceksin, burada kendini göstereceksin.
Benim, hayır, benim bir erkeğe göz kırparak tar-
Ay bana adaylar geliyor ama ben milleti reddediyorum. Böyle bir kız olmaya çalışıyorsun ama yemezler canım. Dün herkes fark etti, bugün de Allah'tan Berker'e yapmışsın, şahitleri de burada kızlar görmüş.
Kimsenin bir şey yemesine gerek yok. Olduğum gibiyim. Olduğum gibiyim.
Bir de bir de
Yayın öncesi millete kaş göz yapmakla olmuyor o işler.
beni
Böyle
Peki
arkasında bak.
oynuyorsunuz.
neden bir dakika?
Bak beni sinirlendirmek çok kolaydır.
Sürekli kızı sinirlendiriyor.
Bir dakika bak.
Ya ben siz yan yana gelmeyin bile yani.
Beni bir dakika sus.
Gökhan'ı paylaşamayan
Beni
Ha ha evet canım, o konular geçti.
iki insan.
O...
sen benim sevgilim varken ikidir bunu bana söyleyemezsin, artık yeter. Bak benim bir ilişkim var kızım.
Evet.
Madem hani bozmak istemiyorsun ya, sen şimdi bizim aramız bozuk. Sen ne demeye beni Gökhan'la tekrar aynı sıfata koyuyorsun?
O zaman neden tekrar tekrar doğruları konuşmuyorsunuz?
Bak benim hayatımda bundan sonrası önemli değil. Bundan itibaren Onur var ve gerçekten de Onur'u seviyorum, güveniyorum.
Araba konusunu açalım o zaman. Sakin ol, bir sırtına yasla. Tamam, sakin ol, seviyorsun, doğrudur.
Sen ikide bir...
Sırtını yasla.
Hayır sakin ol, sırtını yasla diyor. Diyor ki bana ikiniz Gökhan'ı paylaşamıyorsunuz. Sonra da diyor ki Aycan sakin ol.
Evet.
Laf sokup
Dur bak
Sen önce birden
sokup sakin nasıl
yapıyor yapıyor
fazla erkeğe göz
olacak bu kız?
yapıyor.
kırpmamayı öğren.
Ben tepkimi fazla verdiğim zaman ne oluyor biliyor musun? Aycan sen ilişkine de Onur'a da güvenmiyorsun. Haddinizi bilin ya.
Haddini bil, haddini bil.
Benim bir ilişkim var arkadaşım.
Öyle dur, böyle dur.
Seviyorum, bir ilişkim var artık yeter, bıktım sizden ya.
Başka konu bulamamışsın, kıza aynı konuyu açıyorsun.
Sen benim ilişkimi koruma adı altında konuşuyorsun, alttan lafını
Ne oldu, zoruna mı gitti Rabia?
Ha evet, çok zoruma gitti ya.
sokuyorsun, sinirlenince de Onur'a güvenmiyorsun diyorsun.
Bırak ya, bırak.
Ben Onur'a
Kaş göz yapan kadın.
Gerçekler acıdır.
güveniyorum canım. Seni içeride
Gerçekler acıdır.
Erkeklere kaş göz yapan kadın, bırak.
dışarıda bildiğim için sana güvenmiyorum.
Gerçekler acıdır.
Bırak.
Anladın mı?
Güvenme kardeşim, güvenme.
Daha bana gelip Gökhan'ı açıyor.
Zaten görmüşler bugün de ya. Hepsi ispatlı abi. Bu kadar kız yalan mı söylüyor? Şahit al bu Gamze hiç yapmaz.
Yeter ya.
Ama şahit oluyor abi.
Ben var ya bak ben kendi konumda bile yürekli bir şekilde gelir neyse söylerim. Hayatta benim yalanla işim olmaz ki Sibel benim arkadaş. Bugüne kadar arkadaşlık yaptığım bir insan.
Vallahi sinir ya.
Anladın mı? Hayatta da böyle bir şey için yalan söylemem.
Allah'ım yarabbim.
Yalan söylemem için bir niyet yok ama görüyorum. Ko- şeyi görüyorum, olayı görüyorum, yaşıyorum yani.
Kimseye vermesin senin gibi dost da düşman da Allah inşallah.
Çalışıyor.
Ayıp.
Yazık şu pozisyonlara bak ya.
Full amacı ayırmak.
Bu ev böyle bir kadın görmedi ya.
Bence de görmedi.
Görmedi bu kadar insanlara bir, bir iki gün içinde birden fazla erkeğe göz kırpan, birden fazla
Evet. Eğer gidersem anılarına giderim. En azından temiz giderim.
Ya kızım
erkekle kendini
Evet.
sen kurnazsın.
yakıştıran.
Geldiğinden beri Gamze ben çok kötüyüm gideceğim. Ben istemiyorum gideceğim diye diye her şeyi
Kardeşim özür dilerim.
Bırak ya.
yaptım buradasın yani.
Özür dilerim şu an hani
Nasıl
Hiçbir şey yapmadım biliyor musun?
erkek
gitmek istiyorsun?
Yok yok abi yok, hayır.
arkadaşım çok çok özür dilerim kardeşim. Bak ben açmadım.
Sen hiçbir şey yok, senin suçun yok.
Onun eskisini de açmadım. Kendisi getirdi. Özür dilerim kardeşim. Benim istediğim şu, benim bir ilişkim var. Herkesin geç geçmişinde iyi kötü yaşadığı bir şeyler olmuştur.
Aycan herkes görüyor bunları, sen merak etme.
Ama artık şurama geldi. Burada olmamasına rağmen, hiçbir olayı bilmesine rağmen benim ilişkim varken ki ilişkimi şey yapmış bir kız gelip o konuyu tak diye önüme koyamaz. Koyamaz ya, ben seviyorum diyorum. Siz beni yayın öncesi görmediniz mi? Ne kadar kötüydüm Onur'la, niye böyle olduk?
Gördük. Onları niye söylemiyorsun?
Onur'a haksızlık ettim diye.
Onları niye söylemiyorsun? İşine gelmiyor değil mi? Bu kadın seviyor, sevdiği bir adam var en azından. Ama senin bir tane değil, birden fazla göz kırptığın adam var.
Ya orası beni ilgilendirmiyor. Benim şu anki olayım, yayın öncesi beni herkes görüyor ne halde olduğumu. Daha kadın bana durduk yere geliyor. Ne? Es eskiden açıyor canım. Sen ne yaparsan yap bizim Onur'la aramız açılmayacak. Tamam, benim hatamdı, benim problemimdi. Fazla tepki verdim. Ama ben ilk fırsatta gideceğim, Onur'dan özrümü dileyeceğim. Sebeplerini anlatacağım. Eninde sonunda beni affedecek. Çünkü biz birbirimizi seviyoruz. Ben de onu eninde sonunda bir şeyler olunca affedeceğim. Çünkü bir sevgi kolay bulunmuyor. Bulunduğu zaman da kolay bırakılmıyor.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.